Dur. Sakin ol, sakin ol.
Ne, ne, ne oldu bana böyle?
Stres yapma. Şu anda hastanedesin. Unuttun mu? Vuruldun. Hatırlamıyor musun?
Evet. Teyze Kallo.
Hı, doktorlar mermiyi çıkarttı. Artık iyisin. Ama birkaç gün burada kalman gerekiyor. Anladın mı deli kız?
Efendim, kıyafetlerini değiştirmem gerek ve bunun özel olması gerekiyor. Hey, nereye gidiyorsun? Gitmeni kim söyledi?
Nasıl yani? Az önce siz söylediniz. Kıyafetlerini değiştirirken yalnız olmak istediniz.
Demek istediğim siz değiştireceksiniz. Bakın bir hastanedeyiz. Ama taburcu olduktan sonra da karınıza bakmanız gerekiyor. Ayrıca burada kalıp yarayı temizlemeyi, merhem sürmeyi ve kıyafetini değiştirmeyi öğrenmelisiniz efendim. Bunu yapabilecek tek kişi sizsiniz. Öncelikle eşinizin üstündeki ilk iki düğmeyi açın. Yarayı rahatça görürsünüz o zaman. Efendim, biraz acele edin. Bandajı hazırladım. Neden yüzünüzü döndünüz? Eşinizden utanıyor musunuz? Neden başka yere bakıyorsunuz? Beni dinlemeniz gerekiyor. Önce yarayı temizleyin. Şimdi bunu alın lütfen ve ilk bunu kaldırın, olur mu?
Tamam, artık yarayı temizleyebilirsiniz. Şimdi de yaraya merhem sürün. Her gün evdeyken eşinizin yarasını böyle temizleyip kıyafetlerini de değiştirmelisiniz. Şu an bilinci yerinde ama size ihtiyacı var. Bu şekilde utanmaya devam ederseniz yarası asla iyileşmez. Çok tuhafsınız efendim. Bilincini kaybettiğinde onun için çok endişeliydiniz. Hastanenin etrafında sağa sola dolanıp durdunuz. Doktora sürekli bilincinin ne zaman açılacağını ve iyi olup olmadığını sordunuz. Üstelik ne uyudunuz ne de bizi uyuttunuz. Çok ilginçsiniz. Artık o kendine geldi ve ondan utanıyorsunuz. O sizin eşiniz, ona bakmak zorundasınız. Ben gideyim.
Şey, bu hemşire gerçekten çok konuşuyor. Şuraya bak, bir kere bile susmak bilmedi.
Sen neden buradasın?
Bak, ablan için gerçekten rahatsız olduğunu ve uyumadığını biliyorum. Bu yüzden biraz kafan dağılsın diye sana bu filmleri getirdim. İzle, çok güzeldirler. Beğeneceğini umuyorum. İyi geceler. Dikkatli ol. Ve onun için endişe etme. Hı?
Sanırım onu başta yanlış anladım. Benim için çok endişeleniyor.
Artık seni nasıl etkileyeceğimi biliyorum. Önce kalbini kazanacağım. Sonrası gelir zaten. Ne eğlence ama, ne eğlence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.